Sevgili takipçilerimiz merhaba. Ee, bugün Sultanhisar ilçemizdeyiz. Aydın'da size beş bin altı yüz yetmiş beş metrekare bir zeytinlik tanıtacağım. Fiyatımız gerçekten çok ucuz. Arabamızla içine kadar gire, girebiliyoruz. Sevgili dostlarımız. Ee, zeytinliğimiz böyle bir manzaraya karşı, Aydın manzarasına karşı Sultanhisar ilçemize bağlı. Yaklaşık içerisinde bir yüz tane kadar ağaç var. Daha da fazla vardır, ben tam sayamadım. Yerimiz gerçekten fiyatı çok uygun. Ee, zaten bur- burası yüksek rakımlı ol-, e, olduğu için ağaçlarımız öyle çok fazla su istemiyor. Gerçekten burası serin. İsterseniz siz de buraya sondaj çaktırıp su çıkarabilirsiniz. Mesela bir tane komşumuz sondaj çak-, çaktırmış. Buradan hortumlarla damlama sistem yaptırmış ağaçlarına. Hani buralardan su çıkıyor yani. Onda bir sorun yok. Şu an suyu görüyorsunuz. Bu burada komşumuzun. İsterseniz kendileriyle de ortak kullanabilirsiniz veya kendiniz de su çaktırabilirsiniz burada sondajla. Evet, yola sıfır. Burası kadastro yol ve yerimize resmi yüzde beş kadar inşaat yapabilirsiniz. Çünkü bu yol kadastro yol, resmi bir yol. Yerimiz burası. Burası, e, içinden de böyle patika yol geçiyor. Ulaşımda herhangi bir sıkıntı yok. İlçe merkezine beş dakika mesafede Sultanhisar'a, Aydın merkeze yirmi beş dakika mesafede zeytinliğimiz. Yani şehrin içinde diyebiliriz yani. Gerçekten çok yakın. Şimdi zeytinliğimize doğru, e, ağaçlarımıza doğru bir gidelim. Yerinde bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda yerimizin içindeyiz. Ee, İnşallah bu yer siz satın alırsanız kışın zeytini hemen dökebilirsiniz. İçerisinde böyle yer sahibi kendine yol açtırmış. Herhangi bir girebilirsiniz araçla. Her türlü araç girer. Öyle kötü bir yol değil, gayet güzel, bakımlı bir yol. Zemini sert olduğu için bu yolun hani yağmurlarda falan zarar göreceğini pek sanmıyorum. Zarar görmez yani. Evet, ağaçlarımız burada. Yerimiz güzel. Biraz bakım istiyor tabii. Ee, yer sahibi çok yere bakamamış, ilgilenememiş. Ağaçlara biraz bakım istiyor, ilgi istiyor. Yani budama istiyor. İşte yeni sahibi kim olursa inşallah o bakımını yaptığı zaman daha da çok verim alır. Yani buraya pikniğe gelebilirsiniz, stres atmaya gelebilirsiniz, eğlenmeye gelebilirsiniz. Havası gerçekten buranın çok güzel, çok iyi, çok temiz bir havası var. Şöyle şehir merkezinde şöyle gösterelim. Bakın şurası bir mahallemiz mesela. Yani bak ne kadar yakın. Mahallemizin dibinde. Mahallemizde bakkal var, market var, restoranlar var. Ee, sağlık kuruluşları beş dakika mesafede. Sultanhisar ilçemizde beş dakika mesafede. Burada yiyecek, içecek bol. Buraya suda çaktırdığınız zaman buraya kendi sebzenizi ekebilirsiniz. Meyvenizi ekebilirsiniz. Buraya resmi inşaat yapabilirsiniz. Prefabrik tiny house ev koyabilirsiniz. Güneş panelleri koyabilirsiniz elektrik için. Hiçbir sıkıntı yok. Bunları yapabilirsiniz. Siz burada zeytini dökebilirsiniz. Daha da verim alabilirsiniz. Başka çeşitli e, meyve ağaçları da koyabilirsiniz. Buranın yerli halkı güvenlidir. Mesela burada şu sağ taraflarda başka e, parseller de var. Yani hiç kimse tel çekmemiş. Çünkü herkes birbirine güveniyor. Bur- buralarda hırsızlık, yolsuzluk olmaz. Çünkü buranın halkının karnı tok. Kimsenin malına kimse göz dikmez burada. Onun için gönlünüz ferah olsun. Hani şehir dışından gelecek e, takipçilerimiz için diyor, diyorum. Yani kimsenin malı kimsede şey olmaz burada yani. Kimse göz dikmez. Evet, ağaçlarımız görüyorsunuz gayet yetişkinler, büyükler. Sadece biraz bakım istiyorlar. Çünkü fiyatı da gerçekten çok ucuz yani. Yani buna değer yani. Zaten ağaçlarımız da böyle bakımlı olsa, şey olsa emin olun fiyat çok daha yüksek yerlere giderdi. Onun için adam mesela yüz bin masraf yapıyorsa daha bir milyon daha üstüne koyardı. Ki bu yerimiz bir milyonun çok altında.
Hani şimdi ben bunun fiyatını söyleyemeyeceğim çünkü e, mal sahibi fiyatını güncelleyebiliyor, düşürebiliyor, çıkarabiliyor. Hani genelde biz kanalımıza yaz, yazıyoruz diğer videolarımızda hani fiyat düştü diye. Hani fiyat düşebiliyor, çıkabiliyor bazen ister istemez. Ama fiyatımız bir milyonun çok çok altında. Gerçekten kaçırılmayacak bir yer. Ege'de, kıyı Ege'de böyle ucuz bir yer her zaman denk gelmiyor. Böyle yolu olan e, asfalt yolumuz da hemen şurada. Onu da ben drone görüntülerinden göstereceğim. Hemen e, on metre yanımızda sıcak asfalt yol var. Toprak yola bağlantı. on metre toprak yola geliyoruz. Hemen yerimizin içindeyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar. Sevgili dostlarım, hala da yerimizin içindeyiz. Evet, ağaçlarımız burada. Gayet böyle düzlük bir yerimiz var. Hafif meyilli düzlük yerleri de var. Ee, yerimiz gerçekten çok ucuz. İçinde ağaç olmasa hani sadece toprağa o para yapar. Yani o da e, çok ucuz kalır yani. Gerçekten kelepir bir yer. Yani fiyatını yazacağım zaten başlığa, açıklamalara. Telefon numaralarımızı da yazacağım. Oralardan bize ulaşabilirsiniz. Bu yere ilk kim kapro gönderirse yer onda kalır. Hani ben gelip gezeceğim, bakacağım gibi bir şey yok. Hani ben e, ada parsel veririm, gelir bakarsınız. Ben size buraya özel birebir getiremem maalesef. Çünkü bunlar maliyet, benim için masraf, zaman. Ama siz kaproyu verirseniz ben sizinle gel gelirim. Hani bazıları için keyif için bana telefon açıyor. E ben her yeri gezeceğim. Ya ben seni gezdireceğim de hani benim başka işlerim var. E, bunun maliyeti var, zaman var. Onun için biraz daha işlerimizi ciddi yapıyoruz. Hani nokta atışı gelmenizi istiyoruz yani. Ee, portföyümüzde de şu an daha zeytinlik katmaya devam edeceğiz. Ama burası çok ucuz, çok iyi bir yer. Fiyatı gerçekten ucuz. beş bin altı yüz yetmiş beş metrekare. Sevgili takipçilerimiz, bu ağaçlara biraz bakım yaptığımız zaman verim artar. Verim artacağı zaman inanın bir sene içinde kendi fiyatını burası rahatlıkla çıkarır. Buradan çocuklarınıza kalır, miras kalır. Yani böyle Aydın merkezinde e, ucuz yer her zaman denk gelmiyor. Ağacınızın gelir gölgesinde serinlersiniz. Burada çayınızı demlersiniz, mangalınızı yakarsınız. Yolu var, şehir merkezine yakın. Ulaşım sıkıntısı yok. Hani şöyle bir manzarayı çekelim. Hani bu temiz hava, manzara. Yani çok kıymetli gerçekten. Bu şehrin bunaltısından hafta sonları buraya kaçmaya gelirsiniz. Yani sadece şu temiz havası için bile buraya gelinir. Satın alınır yani. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Bize telefon üzerinden e, telefon açabilirsiniz.
Evet, yani her türlü numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz efendim. İçine resmi inşaat ev yapabilirsiniz. beş bin altı yüz yetmiş beş metrekare kadastro yolu ol-, olduğu için ve resmi olarak beş dönümün üstünde olduğu için beş dönüm inşa, e, yüzde beşi kadar inşaat yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yolu var. Hatta şurada sıcak asfaltını kamerayla gösterebiliriz. Evet. Şurada yakınlaştıralım. Zoom yaparak gösterelim. Evet, sıcak asfalt burada. Hemen orada bir toprak patika yol var. Hemen oradan buraya yerimize giriyoruz. Yerimizde boşluk yerler var. Buralara başka ağaçlar da ekebiliriz. Ceviz de güzel olur. Üzüm bağları da ekebiliriz. Evet kıymetli takipçilerimiz, videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. İlk kim kapro gönderirse bu yer onda kalır. Hemen tapusunu yaparız. Tek tapu, hisse misse yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Para tapu. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın sevgili takipçilerimiz. Hoşça kalın.